Merhaba arkadaşlar, Unreal Engine derslerine devam ediyoruz. Şimdi sizlere Unreal Engine'a hazırladığımız modeli nasıl hazırlıyoruz, nelere dikkat ediyoruz ve Unreal Engine'a nasıl aktarıyoruz, bunlar hakkında bilgi vereceğim. İlk olarak arkadaşlar, modelimizi yapmaya başlarken modelimizi olabildiğince düşük poligona sahip bir şekilde modelliyoruz. Bu sayede modelimizi Unreal Engine'a aktardığımızda Unreal Engine kasmıyor arkadaşlar. Daha iyi bir kullanıcı deneyimi sağlıyor bize. Diğer dikkat etmemiz gereken husus da arkadaşlar, bu modellerin yüzeyleri. Yani bir plane düşünün arkadaşlar. Burada bir plane var mesela. Bu plane'in iki yüzeyi var mesela. Burada bir gri bir yüzey. Burada da beyaz bir yüzey var. Gri yüzey Unreal Engine'e aktarıldığında görünmez oluyor. Bu ne işimize yarıyor Unreal Engine'de buranın görünmez olması? Kameralar duvarların içine giriyor. Burada kameraya etki etmemesi için duvarların bunlar görünmez oluyor. Bu taraflarsa görünür oluyor. Biz bu tarafları kullanıyoruz çoğunlukla yani. Ama istersek materyale bazı özellikler vererek bu yüzeyi de görünür hale getirebiliyoruz. Ama benim sizlere tavsiyem, çizerken bunun beyaz yüzeyini bize bakacak şekilde modellemeniz sizin için çok daha faydalı olur arkadaşlar. Burada hatanız var mı yok mu diye kontrol etmek istiyorsanız Style bölümüne gelip buradaki siyah beyaz dengesini açarsınız arkadaşlar. Buradan bakarsınız eğer var mı böyle bir hata, böyle bir hatayla karşılaştık mı diye. Yoksa sorun yoktur arkadaşlar. Güzel bir modelleme yapmışsınızdır. Ellerinize sağlık. Şimdi arkadaşlar, modellerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrendik. Şimdi modelimizi nasıl Unreal Engine'e aktarmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, onlar hakkında bilgi vereceğim. İlk olarak modelimizi aktarırken modelimizde fazla hacme sahip olan modelleri daha fazla gruplara bölüyoruz. Niye bölüyoruz? Çünkü daha fazla yüzey demek daha fazla ışık alıyor demek. Ve her yüzeye o zaman ne yapmamız lazım? Daha fazla light map oluşturmamız lazım. Light map neydi? Işık kanalıydı arkadaşlar. Yani ışık haritası demek. Bizim build yaptığımız ışık buna kaydoluyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz o zaman? Büyük modelleri daha fazla grup parçalarına bölüyoruz. Yani grup grup yapıyoruz. Ve bu sayede her gruba bir light map düşüyor. Yani daha kaliteli bir ışık kaydedebileceğimiz resim ortaya çıkıyor. Peki küçük modelleri ne yapıyoruz? Küçük modelleri tek grup haline getiriyoruz. İçindeki grupları patlatıyoruz arkadaşlar. Mesela şurada bir defter var. Mesela defteri görüyorsunuz. Defter tek bir grup ve patlamış bir halde. Yani içinde başka grupları yok. Bunu tek bir light map ile ayarlayabiliyoruz. Neden? Çünkü buna daha az ışık etki ediyor. Ama bir duvara daha fazla ışık etki ediyor arkadaşlar. Bunu göz önüne alarak yapıyoruz bu olayı.
Mesela bunu da tek bir grup haline getiriyoruz. Ve şöyle bir özellik daha eklemiş oluyoruz, yani bunu gruplarını parçalayarak. Tek bir grup olduğu için bunu sağa sola rahat bir şekilde taşıyabiliyoruz. Bu da bize oldukça bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Şimdi renkleri açalım. Renkleri açmak için şuna tıklıyoruz yeniden. Renklerimiz geldiğinde sizlere şunu anlatacağım. Evet, geldim. Burada bir plane var arkadaşlar. Bu plane bizim ne işimize yarayacak? Şu şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Güneş ışığı normalde buradan geleceği için, burası da arka yüzey olduğu için içeriye yine güneş ışığı etki edecek. Ama biz buraya bu taraftan bu yüzeye bakan bir projeksiyon lamba koyacağız arkadaşlar. Yani spot lamba koyacağız arkadaşlar. Bu spot lamba buraya ışığı yansıtacak. Işık burada parçalanacak. Yani daha soft bir hale gelip içeriye yansıyacak ve içeriği daha güzel bir şekilde aydınlatmış olacağız. Bizim bu işimize yarayacak. Oldukça faydalı bir ışık kaynağı oluyor bizim için. Evet arkadaşlar, bunu da anlattıktan sonra sizlere şu konuyu anlatmak istiyorum. Burada bir kapımız var. Burada niye bir kapı var onu anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, normalde her model burada kendi koordinatında, yani kendi ekseninde duruyor. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu Unreal Engine'e aktardığımızda bütün hepsinin eksenleri buradaki gördüğünüz axis noktasına geliyor. Yani hepsi bir noktada birleşiyor aksisleri. Peki arkadaşlar, bu bizim bir işimize yarıyor mu bir noktada birleşmesi? Evet yarıyor. Ne işimize yarıyor? Bunların hepsini sıfır noktaya getirdiğimizde yine aynı şekilde bu düzlemi elde ediyoruz. Yani her biri aynı koordinatına gelmiş oluyor. Bizim için çok kullanışlı oluyor arkadaşlar bu. Ama bazen hareketli nesneler yapmamız lazım. Mesela kapı gibi. Mesela burada bir banyo var. Banyonun kapısını hareketli yapmamız lazım. Ama bunun menteşe noktasını belirtmek için bunu X, Y, Z'sini sıfır olarak göndermemiz lazım bu menteşe noktasını. Biz bu menteşe noktası, yani bu mavi eksende bunu hareket döndüreceğimiz için, hareket ettireceğimiz için bunu buraya alıyoruz. Bu şekilde aktarıyoruz arkadaşlar. Eğer siz de mesela hareket ettireceğiniz bir nesne varsa onu da bu yüzeye alırsınız. Bu eksen noktasını alırsınız. Buradan aktarırsınız. Veya şöyle bir örnek daha gösterebilirim. Bir nesneniz var. Bundan çok kullanacaksınız. 4-5 tane kullanacaksınız yani. Bir model alırsınız. Buraya tam ortaya yerleştirirsiniz. Bunun X, Y, Z'si 0 olduğu için içeri aktardığınız gibi rahat bir şekilde sağa sola hareket ettirebilirsiniz. X, Y, Z'si yani axis noktası bunun bu modelin mesela şurada olacak. Ama biz bunu buraya alır da bu şekilde aktarırsak tam orta noktada olacak arkadaşlar. Yani böyle bir faydası oluyor. Şimdi arkadaşlar diğer bir özelliği de anlatayım size.
Aktarırken dikkat etmemiz gereken özellik, şurada gördüğünüz gibi her modeli kendi içinde bir component modele çevirdim. Peki sebebi ne? Bütün modeli bir anda 3D Max'e atabilirim arkadaşlar. 3D Max'te Lightmap'leri açacağız. Ama ben bunu bu şekilde yapmıyorum. Parça parça atıyorum. Niye? Sonuçta bu bir program. Programa da bir eklenti ekliyoruz Lightmap'leri açsın diye. Hata verme riski yüksek oluyor. Parça parça olunca ne oluyor? O zaman daha rahat bir şekilde Lightmap'leri açıyor. Hata verse bile tüm hepsine hata vermiyor arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz biz? Parça parça oluşturduk. Mesela burada büyük projeler var. Büyük projelerde ne yapıyoruz? Bunları da ayrı kendi içinde grup oluşturuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane büyük proje var. Bunları baba olarak tek başlarına aktarıyoruz. Peki SketchUp içerisinde bunları teker teker nasıl kaydedeceğiz? Ben SketchUp olarak kaydediyorum. 3D Max SketchUp olarak da içeri alıyor. Nasıl yapıyorum? Hemen bunun üzerine sağ tıklıyorum. Mesela bu mutfak projesini dışarıya aktaracağım. Hemen burada Save As var arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimde burada bölümler açtım. Unreal Engine modeller diye bir klasör açtım. İçine de şeyleri yaptım arkadaşlar. Bütün dosyaların hepsini açtım. Şimdi dosyaları açtıktan sonra arkadaşlar buradan kendi mutfak projeme geleceğim. Mutfak projemi arkadaşlar açıyorum. Buraya geliyorum. Projemi kaydediyorum SketchUp olarak. Ben buraya bir tane kaydetmiştim ama kaydederken şuna dikkat ediyoruz. Yalnız 3D Max sürümü bizim aktaracağımız SketchUp sürümünden bir yükseği olması lazım. Ya da mesela ben 2014 3D Max 2014'e aktaracağım. Ben 2013 olarak kaydediyorum SketchUp dosyamı hata vermemesi için. Bazen arkadaşlar 3D Max SketchUp dosyasını alırken hata veriyor. Bunu düzeltebilebilmek için arkadaşlar şunu yapıyoruz. SketchUp'un UDK dosyaları var. Bunları indirip kurmamız lazım. Bunları ben size karşılaşabileceğiniz hatalar olabilir diye bir dosya açacağım arkadaşlar. Orada siz onu izleyerek sorununuzu halledebileceksiniz. Şimdi dersimize geçelim. Burada kaydet diyorum. Kaydediyoruz. Arkadaşlar son olarak sizlere şunu da belirtmek istiyorum. Biz bunları component malzeme yaptığımız için bunların axis noktaları içinde değişmişti. Bunu sizlere ben gösterdim ama nasıl değiştireceğinizi göstermemiştim. Şimdi onu anlatayım. Bunun içine giriyoruz ve axis noktaları çoğunlukla şurada oluyor. Biz bunları ana axis noktasıyla, yani hepsinin bir olduğu bir axis noktasına toplamamız lazım. Bu yüzden modelimize giriyoruz. Sonra burada tool bölümünden arkadaşlar burada axis var. Buradan axis'imizi bununla değiştiriyoruz. Sonra buraya gelip axis'imizin yönlerini belirtip Hepsinin aynı şekilde olacağı axis noktasına getiriyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ana axis noktamız burası. Mesela şunun içine girdiğimde bunların hepsinin axis noktasını aynı konuma getirdim arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kaydederken buna çok dikkat edin arkadaşlar. Gerçek diyorum, tekrar tekrar diyorum. Yani ben bunu component malzeme yaptım. Sağa tıklayıp kaydediyorum ama oranın axis noktası yani şu noktadadır. Onu unutmayın arkadaşlar. Yani direkt sağ tıklayıp component yaptım, direkt aktardım değil. Bunun axis noktasını şu noktaya getirdim arkadaşlar. Nasıl yaptığımı da gösterdim. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.